Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Gmail yani Google profil fotoğrafını nasıl silebiliriz, kaldırabiliriz, yuvarlak şeklinde olan profil fotoğraflarını nasıl silebiliriz hakkında bir video geliyor. Başlığımız bu. Evet, şimdi eğer profil fotoğrafı eklemek istiyorsanız veya değiştirmek istiyorsanız aşağıdaki açıklama linkinden daha detaylı anlattığım bir video var. Ona tıklayabilirsiniz. Bu videoyu ikinci kere çekiyorum. Çünkü bir önceki videoda son kısmında yayınla seçeneğini göstermediğim için bu videoyu ikinci kere çekiyorum. Evet, şimdi videoya geçelim. Geçmeden önce beni e, abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Evet, şimdi videoya geçelim. Buraya YouTube Studio yazıyoruz. Chrome'ye gel, Chrome'ye tıkladıktan sonra e, arama çubuğuna YouTube Studio yazdıktan sonra şurada gördüğünüz gibi ilk siteye tıklayalım. Studio nokta com sitesine giriyoruz. YouTube Studio sitesine girdikten sonra bekliyoruz. Evet arkadaşlar, açıldıktan sonra şuradan gördüğünüz gibi şurada özelleştirme bölümü var. Şurada tıkladım. Gördüğünüz orada özelleştirme bölümü var. Oraya tıklıyoruz. Sonra arkadaşlar şurada bir dakika, evet, şurada markalama bölümü olacak. Markalama bölümüne tıklayalım. Sonra şurada gördüğünüz gibi profil resmi var. Profil resmine şuradan gördüğünüz gibi kaldıra tıklayalım. Kaldıra bastıktan sonra e, daha e, yani işlemimiz daha bitmedi. Daha var. Sur, şurada arkadaşlar sağda en üstte yayınla seçeneği var. Yayınlaya tıkladığımızdan sonra kaldırılacak fotoğraf. Eğer böyle bırakırsanız fotoğrafınız silinmeyecektir. Yayınlaya tıkladıktan sonra fotoğrafınız silince, silinecek veya değiştire tıkladığınızda e, yayınlamanız gerekiyor. Yayınlaya tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi silindi. Profil fotoğrafınızı başarıyla kaldırdık. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoları kaçırmamak için abone olup bildirimleri açın. Bir sonraki videolarda görüş- görüşmek üzere.